Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sodalı iki renkli kek, yani zebra kek yapımını paylaşmak istiyorum. Bunun için 4 yumurta, 2 su bardağı şeker Thermomix'in içerisine koyuyorum ve bir güzelce çırpıyorum. Çırptıktan sonra içerisine 1 su bardağı sıvı yağ, 1 şişe maden suyu ilave ediyoruz. 2,5 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ilave ediyoruz. Kek harcımızı ikiye ayırdık. Bir tanesinin içerisine 3 yemek kaşığı kakao ilave edeceğim. Diğeri sade olacak. Margarinle yağladığımız kalıbımıza öncelikle orta kısma kakaolu harcı koyuyoruz. Kakaonun ortasına gelecek şekilde sade karışımdan kakaolu sade, kakaolu sade diye devam edelim. Harcımızı tek tek kaşıkla döktükten sonra bu şekilde ısıtılmış 170 derecede 30-40 dakika kadar pişirmeye gönderiyoruz. Kekimiz fırından çıkar arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum.